Hepinize merhabalar, ben Abdulkadir İlhan. Bu videomuzda Türkiye'de şirket nasıl açılır onu öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle Google'a giriş yapıyoruz ve Mükellef.co yazıyoruz arkadaşlar. Mükellef.co ve ilk çıkan web siteye giriş yapıyoruz. Mükellef.co'ya giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar sağ üstte giriş yap butonu var. Bu butona tıklıyoruz. Ve kayıt olmak için tıklayın yazısı var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Bu kısmı dolduruyoruz arkadaşlar. İsim, soyisim, e-posta adresi. Şifremizi de yazdıktan sonra bizi nereden duyduğunuz butonuna diğer işaretliyoruz ve detay verebilir misiniz? Abdulkadir İlhan'ın öğrencisiyim diyoruz arkadaşlar. Cinsiyetimizi işaretliyoruz. Ben robot değilim işaretleyelim. Ve kayıt ola tıklıyoruz arkadaşlar. E-posta adresimize 6 haneli onay kodunu girmemiz gerekli. Onay kodunu da giriyoruz arkadaşlar. Onaylandı yazısı geldi. Tamamdır. Şimdi hemen kuruluma başlayalım diyoruz. Türkiye için şirket kurulumu. Arkadaşlar bu kısımda bizler e-ticarette uğraşacağımız için hani bunu e-ticarette ilerlemek isteyen arkadaşlar için çekiyoruz. E-ticarette uğraşacak arkadaşlar için 250 TL'lik yani bireysel şirket rahatlıkla yetecektir. İşletme diyoruz arkadaşlar ve sağ alttan devam ete tıklıyoruz. Bu kısımda kişisel bilgilerimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Kişisel bilgilerimizi yazdıktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Ve cep telefonumuza 6 haneli kod gelecek arkadaşlar. Kodu buraya yazıyoruz. Ve cep telefonu numaramı onaylaya tıklayalım şöyle. Öncelikle arkadaşlar bizim herhangi bir ofise ihtiyacımız yok. Yani hani biz e-ticaret yapacağımız için söylüyorum. Onun haricinde eğer ki ofisiniz varsa, kiracıysanız kiracıyı, iş yeri mülkiyeti size aitse iş yeri mülkiyetini işaretleyebilirsiniz. Onun haricinde faaliyet adresim yok diyoruz arkadaşlar. Bu reklam çıkıyor. Yani ofise ihtiyacımız yok bizim arkadaşlar. İşletme bilgileri var. İşçi çalıştıracak mısınız? Hayır diyoruz arkadaşlar. Mükellef olmak istediğiniz tarih, bunu ileri bir zaman işaretleyeceğiz. Örnek veriyorum bugün mesela ayın 02 Mayıs 2021. Biz buraya örnek veriyorum 10 Mayıs 2021 yazalım. Yani artık faaliyetlerinize o zaman başlayacaksanız bunu da ileriki zamanda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve devam et butonuna tıklıyoruz. Bu kısma kimlik ön yüzünü yüklüyoruz. Kimlik ön yüzünüzü fotoğraf çekerek yükleyebilirsiniz. Sorun olmaz. Yani burada Amazon'a kayıt falan ettirmiyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar devam et demeden önce faaliyetimi aracımla yapacağım kısmı var. Bu kısmı artık şirketin üzerine araba falan yapmak istiyorsanız veya arabanın masraflarını şirkete gelir vergisi olarak göstermek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz ama bunların size ekstra vergileri falan olacaktır. Onun için herhangi bir aracınızı şirketinizin üzerine yapmanıza gerek yok. Devam et butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biliyorsunuzdur %60'lık bir indirimden bahsettik. Bu %60'lık indirim şu şekilde 6 ay boyunca %10'luk bir indirim bize uygulanacak. Yani örnek veriyorum şu an mesela 250 TL artı KDV diyelim ki mesela 300 TL ise her ay yani 6 ay boyunca 30 TL daha indirimli ödeme yaparak şirketimizi oluşturuyoruz. Şirketinizin olması size şöyle bir avantaj sağlayacak. 27 yaşın altındaysanız bir yıl boyunca devlet Bağkur'unuzu karşılıyor ve belirli bir bütçeye gelene kadar sizlerden gelir vergisi almıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde kart bilgilerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Ödemeyi tamamla diyerek ödemeyi yapmış oluyoruz. Türkiye'de şirket bu şekilde açılıyor. Şirketinizi açtıktan sonra kayıt olduğunuz mail adresi üzerinden Mükellef Co'ya mail atmanız gerekli arkadaşlar. Abdulkadir İlhan'ın öğrencisiyim. 6 ay boyunca %10'luk indirimden faydalanmak istiyorum diye. Böyle yaparak en ucuz şekilde Türkiye'de bireysel şirket sahibi oluyorsunuz. Ve arkadaşlar bireysel olarak şirket açtığınız zaman Mükellef Co sizlere 100 adet kontör veriyor arkadaşlar. Ya bu kontörler şöyle kullanılıyor. Örnek veriyorum bir ürün aldığınız zaman arkadaşlar fatura yazmak durumunda kalıyorsunuz. Bu bir kontör oluyor. Sattığınızda fatura yazıyorsunuz. Bu bir kontöre tekabül ediyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani bir alım satım işlemi size toplamda 2 kontöre mal oluyor. 100 adet kontörde toplamda 50 adet siparişinizi rahatlıkla geçebilirsiniz. Ve arkadaşlar kontörünüz bittiği zaman da buradan destek işlemiyle rahatlıkla kontör alabilirsiniz. Pandemi sürecinde en ucuz şekilde şirket böyle açılıyor arkadaşlar. 6 ay boyunca %10'luk indirimden faydalanmak için dediğim gibi kayıt olduğunuz mail adresi üzerinden Mükellef Co'ya mesaj atarak Abdulkadir İlhan'ın öğrencisiyim, 6 ay boyunca %10'luk indiriminizden faydalanmak istiyorum diye size indirimi sağlayacaklardır arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Unutmayın, gün gelecek herkes e-ticarete başlamış olacak.